Çık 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 çık. Baba çık baba.
Baba!
Baba çık gel. Baba gel baba gel baba gel.
Gel baba.
Evet.
Gel baba gel. Olan oldu baba gel.
Yangın yeri. Eyvah, inşallah hayvanlar kaçar. Bizi de tehdit etmeye bak. Gel gel. Gel. Gel yavrum gel. Hadi geç. Nasıl açılıyor bu ya? Kız şunu açsana. Çabuk geliyor çabuk. Şurayı açsana. Şurayı aç, şurayı aç.
Kediler değil, hayvanlar var orada.
Tamam, onları da onları da çıkarız, onları da. Aç orayı baba, o nasıl açılıyor? Ha, oradan mı açılıyor? Evet, fena. Geç tarafa, geç, geç.
Abi çıkın. Çıkın abi buradan.
Çık, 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 çık. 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 Çık abla.